Tekrar et bakayım.
Esendere'den aşağı indim balık tutmaya. Rastladım dedeye, hastasıyız nene.
Helal sana.
Güzelim Allah, tutarız balık valla. Kara göz, kara gözlü patlak çingene aşık oldum ben sana.
Tamam mami.
Balık gelmiyor bugün, ne yapacağız burada?
Tamam mami. Aldın tamam mı? Tutarsın anladın mı? Tamam mı?
Tamam mı, tamam mı, tamam mı, peki. Hadi bağlayalım gençler balığa.
İğne bağlamasını biliyor musun?
Tabii ki ya, öğrendik öğrendik.
Öğretelim.
Senden öğrendim be ya.
Eyvallah.
Senden öğrendim.
İğne bağlamasını bilmeyenlere iğne de bağlamasını öğretiyoruz beyler.
Senden öğrendim bu işleri ben.
Tamam mı çıktı sahaya, kimse bilmiyor buraya. Haydi bakalım var yem yemci. Tamam mı? Tamam.
Tamam mı, tamam mı, tamam mı, okey. Ah şimdi bizim Esendereli Ali olacaktı burada. Ali'm Ali'm. Kulakların çınlasın Ali'm. Bir roman patlatacaktı sana. İki dakikada öğretici verecekti.
Tamam mı?
Hadi bakalım balıklar gelsin. Gelsin balıklar.
Tamam mı? Bak tek elle her türlü hareket yapıyoruz.
Ha?
Aga. Bak tek elle.
Tabii ya, tabii ya.
Tamam mı?
Ver yansın, ver yansın, ver yansın, ver yansın.
Bu akşam da böyle olsun beyler.
Arkadaşlar yem mi arıyorsunuz? Arayacaksınız hemen Google'dan. Hastasıyız nene.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Neye hastayız arkadaşlar? Sizler tahmin ettiniz biliyorsunuz. Balık malık hak getire. Her şey lafta. Gerisini biliyorsunuz. Çaktın köfteyi.